Arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videomuzda beraberiz. Bugün turna avı yapacağım sizlere. Yine efsane silikonumla size av yapacağım tabii ki. Bakalım bugün nasıl güzel bir av yapabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de lütfen beğenilerinizde benden eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi avımıza geçiyoruz. Bakalım büyük böyle böyle turnalar, evet, alabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz. Şimdi geçelim avımıza.
Güzel bir turna avı yapma dileğiyle. Evet. Sabah saat 9 sıralı, şu anda 9. Hemen silikonumuzu takalım. Avımıza başlayalım. Öncelikle biliyorsunuz çelik tel takacağız. Çelik telimizi takalım. Çelik teli mutlaka takalım. Yoksa balık jilet gibi kesiyor arkadaşlar. Jilet jilet. Jilet gibi koparıp atıyor. Haberiniz olsun. Şimdilik benim efsane silikonum bu. Evet, şimdi silikonumuzu takıyoruz. Gördüğünüz gibi hırsız kancayla bu şekilde bir kombine ettim. Evet. Haydi bismillah. Şimdi avımıza başlıyoruz. Bakalım sonuçlar ne olacak,
hep beraber göreceğiz. Haydi bismillah.
Evet, ilk atışlarımızı yaptık. Evet.
Burası biraz sığ. Hızlı sarmamız gerekiyor. Sonuçta 10 gram jig, 10 gram kullanıyorum jigini. Biraz ağır. O yüzden biraz daha hızlı sarmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Yani ne kadar hızlı sarsan gene takılmalar oluyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otlar. Atıyoruz, otlara yapışıyor hemen. Biraz hızlı sarmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde hızlı sarımlar yapmanız lazım. Ota takılmaması için. Evet. Tatlı suyun canavarları bunlar. Canavarları. Of. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyisin bebeğim sen. Evet, işte bu ya. İşte bu ya. Acele etmiyoruz arkadaşlar. Of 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 of. Kafaya bak, kafaya kafaya. Of. Çok iyisin ya. Çok iyisin ya. Çok iyisin abi bebeğim. Gel hadi artık. Gel. Gel hadi. Gel. Oo, oo, oo. Canavar geliyor, canavar. Canavar geldi. Evet. Evet, aldım. Aldım arkadaşlar. Canavarımı aldım. Uf. Bebeğimi aldım ben. Uf. Efsane büyük, efsane. Çok iyisin ya. Hadi. Bebeğim çok iyisin. Fena dolaşmış. Şunları bir kurtaralım başta.
Şşt, sakin ol. Sakin ol. Canavar, canavar. Canavara bakın arkadaşlar ya. Uf. Efsane büyük, efsane. Çok güzel. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. En az 55 santim var arkadaşlar. 55 civarında. Evet. 55 civarında var büyüklüğünde. Çok güzel bir balık. Efsane büyük. Canavarımı çektim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir büyüklükte. Dişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Manyak dişleri var. Alttaki hırsıza takılmış. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi birazdan suya iade edeceğim bunu. Önce bir fotoğrafını çekeceğim. Sonra da suya iade. Evet arkadaşlar, şimdi suya iade ediyorum. Bu güzel balığımızı <clears throat> Kocaeli Balık Avı YouTube kanalımdaki bütün arkadaşlarımıza, beni takip eden, abone olan bütün arkadaşlarımıza gelsin. Şimdi suya iade edelim arkadaşlar. Bu balık yaşasın. Hadi bakalım. Evet. Balık gitti. Çok güzeldi. Efsane büyüktü ya. Çok iyisin ya. Evet. Avımıza devam arkadaşlar. Vakit kaybetmeden. Çok güzeldi. Güzel bir parçaydı. Hemen avımıza devam. Hadi bakalım.
Suyun üstünden çekerek getiriyordum. Bir anda bir atlama oldu. Böyle bir takılma oldu. Dedim ki acaba olta takıldı mı ota dedim. Biraz sığ burası arkadaşlar. Ulan baktım gelmiyor. Bir baktım ki bir kalamar aldı. Dedim aha dedim takılmış bu dedim ya. Canavara takılmış dedim. Çok güzeldi. Çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten. Aldım. 2 2 2. Arkadaşlar 2 oldu 2. Uf. Aksiyona bakın aksiyona ya. Ulan be. Ulan adamsın be. Canavarın dibisin be. Of. Gelişe bakın arkadaşlar. Canavar gibi geliyor. Woo! Şunun büyüklüğüne bakın ya. Woo! Şunun güzelliğine bakın. Nasıl geliyor arkadaşlar ya. Woo! Woo! Yes be. Yavrum benim be. What be. Woo! Uf. Şunun güzelliğine bakın be. Tabii ota takılıyor. Aldım. Uf. Uhu. 2'de 2 arkadaşlar. 2'de 2. Uhu. Bu daha büyükmüş lan. Şuna bakın ya. Canavar gibi ya. Efsanesin sen ya. Yüzümü müzümü de ıslattı ha. Dingil. <clears throat> Vay anasını be. Efsanesin ya. Bebeğim. Efsanesin ya. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Çok iyisin ya. Çok iyisin ya. En az 1,5 kilosu var arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel ya. Silikon gene beni yarı yolda bırakmadı arkadaşlar. Gerçekten efsane av yaptırıyor bana. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Efsane büyük arkadaşlar. Bu kaçmış bakalım. 1, 2, 3, 3,5 karış arkadaşlar. Efsane efsane.
1,5 kilosu, 2 kilosu var arkadaşlar. Rahat. Çok rahat. Çok rahat. Şimdi resmini çekeceğim bu canavarın. Sonra da tabii ki bu güzeli suya iade edeceğim arkadaşlar. Çok tatlı. Hadi bakalım. Şimdi suya geri iade edeceğim bu balığı. Yine hırsıza takılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine hırsız kancaya takılmış. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Çok iyisin bebeğim sen ya. Çok iyisin ya. Hadi bakalım. Hadi hayat olduğun yere devam. Evet. Beni takip eden YouTube kanalında bütün arkadaşlara buradan bu balığı armağan ediyorum. Bu güzel trope tatlı su canavarını suya iade ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidiyor. Hop gitti. Evet, avımıza devam. 2'de 2 yaptık. Evet, 2'de 2 yaptık. Hadi bakalım. Yeniden devam. Çok iyi. 2'de 2 avımız. Son süratle devam. Arkadaşlar son süratle. Evet. Son süratle devam ediyoruz. Az önceki de sanki dibe takılmış gibi oldu. Sonra baktım ki hayvan bir kalamar aldı böyle. Bir baktım yükleniyor bana doğru. Ulan dedim bu ne, canavar mı geliyor? Yine efsane güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten. Bu anı yaşamanızı isterim. Çok güzel bir duygu. Çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten sizin de böyle güzel büyük balıklar almanızı isterim.
Çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, güzel bir avımızın da sonuna geldik. Gerçekten efsane güzel av oldu arkadaşlar. Bol aksiyonlu. Yani gerçekten güzel büyük trofeler yakaladık. Sizler de umarım böyle güzel avlar yaparsınız. Gerçekten yine silikonumuz her zamanki gibi bizi eve boş geri döndü, göndermedi arkadaşlar. İki tane, yani en az bir 60 santim vardır yani. Ölçmedim ama yani 3-3,5 karış en son aldığım. Gayet de büyüktü. Tabii ki suya iade ettik. Ait olduğu yerde büyüsün diye geri yolladık. Çünkü artık turna sezonumuz az kaldı, kapanıyor arkadaşlar. O yüzden de şu anda onların üremesi gerektiğini düşünerek suya iade ettim ikisini de. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha birçok efsane avlar yapacağım arkadaşlar size. Efsane. Ama bakalım şimdi bugünlük avımız bu kadardı. Şimdilik bu kadar. Herkese bol avlar, bol trofeli günler dilerim. Sağlıcakla güzel avlar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.